Merhaba arkadaşlar, bu sefer Brawl Stars oynuyoruz. Bunun sezonu geldi.
Evet arkadaşlar.
Burada da birkaç bir dakika.
Abi beni çağırsana.
Önceki sezondan kalma.
Beni çağır.
Dünden beri oynuyorum. Aslında az kutumuz var.
Tamam, beni çağır.
Bir dakika Metan, senin dinliyorum.
Ben seni çağırdım.
Küçük bir kutu açılımı da belki olur da. Başka hesaplarımız da var arkadaşlar.
Ne gözükmüyor? Ben seçiyorum.
Şu da. Onlarda da açacağız büyük kutu. Küçük bir kutu açılımı olur dedim. Ben seni çağırıyorum.
Evet.
Neyse davet et.
Ben seni davet ederim.
Ne be? Neyse arkadaşlar. Landy kodunu yazınca şey oluyor. Arkadaşlar ben BFA diye bir YouTube gördüm. Orada yazınca bir dakika. Metan sürekli sen de şey, davet et atma ya. Da attım işte. Landy. Landy.
Neyse.
Ne zaman olacak ya? Bir dakika. Oyun bug'a girdi ya. Uzun zamandır Brawl Stars videosu da çekmiyoruz zaten.
Kazandım.
Uf, açıl ya.
Arkadaşlar ben şimdiden kazandım.
Tamam. Şuraya lan verildi. Oyun lagı. Tamam tıklarım şimdi.
Oley 1700 arkadaşlar kupayım.
Şu ucuz kutuyu da açalım.
Gel seninle beraber kasalım.
Yok.
Ha.
İstemiyorum.
Sen hangi şeydesin?
Güzel.
Onu seçtim.
Şuradaki altın da var. Şuradaki bir tane küçük kutu açalım. Küçükten büyüğe doğru. O Pem'i bana bugün vereceksin. Hadi bu güncelleme için.
Ben açmayacağım ben.
Dur ya Metan.
Ha, artık Belle'den. Artık bari Belle çıksın. Çıkmaz biraz. Belki.
Çünkü gizemli.
Ha, ne ara güzel. Şu savaş kutularını açalım. 15 Mortis ve 4 tane. Şimdi büyük kutularda sıra.
Ben? Ben yok mu?
Tamam, sen bir tane aç. İki büyük kutu aç. Dondu. O Penny bugün verecek vallahi. Harbi.
Vermezse ne olur?
Vermedi. Bir tane daha aç.
10.44'ten başka bir şey yazma.
Bir dakika, şimdi ben açıyorum. Kapatmaya tamam. 70 altın.
<laughs> Mega kutu desen, değil mi? Neden?
Ha, mega kutuyu en son ama.
Ama onu da ben açayım.
Daha büyük kutular var, onları açarsın.
Sen mega kutu açacaksın.
Ha, bir sürü büyük kutu var.
Hani?
Diğer hesaplarda açıyoruz.
Aa, salak kedi vardı. Salak inek. İneğin salak lan senin. 5.
Ya 5 mi?
Çok iyi. Ama şunu artık bir şey çıksın ama ya. Hiçbir şey çıkmıyor artık.
Harbi ya.
Hiç karakter falan da çıkmıyor.
Sprout'a verelim.
Eskiden hep veriyordu, artık hiç vermiyor.
Başka var mı? Başka şurada da bir hediyelik var.
Aslında hiç vermiyor.
Markette Sprout falan varsa onu alacağım.
Abi 70 gün sonra yeni bir tane daha geliyor.
401 tane Sprout. Biliyorum. Neyse arkadaşlar, ben şimdi diğer hesaba geçelim. Neyse arkadaşlar, bu hesapla devam ediyoruz. Neyse, bir şey yokmuş. Tamam, aç. Bak bu arada hiçbir hesaptan da çağırma. Yani davet atma.
Ha, Search Daldı. Dead Bottle.
Tabii diğer hesap. Diğer hesaba giriyoruz arkadaşlar.
20 elmasım olacak.
Daha hesapta var ya, onları da girmedim ama. Belki.
Rosa is my name, Botany's my
Şuradan şunu alalım. Ben bu hesabı şey yapıyorum.
Sen açacaksın.
Jeton katlayıcılar bitebiliyor.
Şimdi de sen aç. Açsana.
Açacağım bir dakika.
Ya aç.
Karakter çıkar mı? Hiçbir tahmin fikrim yok. Çıkmadı. Karakterler de çok az. 7 karakter var. Ha, Poco yok.
Feel the power of music.
Ben Poco'ya hiç dikkat etmedim. Diğer hesap ki. Diğer hesapta sıra arkadaşlar.
Hayır.
Tamam. Sürekli şu soruyu sorma artık. Market ücretsiz kutu var mı? Yok. Bir jeton katlayıcı almaydı.
Abi ya yürü.
Bu da çıksın bari. Bunu 10.000 altın var.
Ya yürü git.
Bir dakika. Eğer şey kostüm geldiyse alacağım diyecektim ve yok. Onu da arkadaşlar bir gün alacağım videoda. Yok, çıkmadı bunlara. Şu ana kadar sıfırdan gidiyoruz.
Kerem senin şeyini harcamış. Bak.
Yok, ben harcadım dün.
Niye?
Karakterleri yükselttim. Evet arkadaşlar, diğer hesaba girdik. Daha hesaplarım bilmiyorum. Burası de bir hesap bir dakika. Ha, ücretsiz kutumuz var sonunda ya. Hadi sıfırdan gidiyoruz. Bir hesaptan çıksın. Yok, sıfırdan gittik. Başka bu kadar var. Ve oranını da göstereyim ben size. Oran artık ilerlemiştir. Çünkü yani 4 çok az, hala çok az. Başka hesap var mı diye bakacağım.
Ya 300 kupası.
Evet arkadaşlar, bir hesap daha var. Tamam, sen açacaksın artık, zıbarlama.
This is so lame.
This is so lame.
Beleş kutuları zaten ben açacağım. En son bu hesabı 7 yazmıştı ve <sighs> Jackie ile Carl çıkmıştı. Edgar da çıkmıştı hatta.
Edgar ne zaman çıkmıştı? Ben hiç hatırlamıyorum.
Sıfırda sıfır ilerledi.
Ben
Neyse arkadaşlar, bu bütün hesaplar bu kadardı. Yani hiçbir şey çıkmadı. Ama ben bir gün gümüş kostüm aldığım
Arkadaşlar dün arkadaşımıza Squeak çıktı.
He. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda Brawl Stars'la ilgili gümüş kostüm aldığımız bir video olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.